Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, T Y T deneme kampına devam ediyoruz. Şöhretler Karması'nın yirmili fen denemesi var. Onu çözüyoruz arkadaşlar. iki nolu denemeye geldik. Haydi bakalım iki nolu denememizin ilk sorusu gelsin. Evet, sorumuzda bir tanım var. O tanımı önce bir okumamız gerekir. Demiş ki toprağa, suya, havaya karıştırıldığında demiş, kendinden veya mikroorganizma faaliyeti sonucunda bozulup zararsız türlere dönüşmeyen maddelere çevreye zararlı maddeler denir ve bu maddelerin zararlı etkileri yerine göre yıllarca devam edebilmektedir demiş. Buna göre bu kimyasal madde ile ilgili demiş. Arkadaşlar bazı maddeler çevreye gerçekten ciddi zararlar verebilir. O yüzden bunlar çalışırken çok böyle kontrollü çalışmamız lazım. Özellikle atıklarını biliyorsunuz ki direkt böyle çevreye dökmememiz gerekir. Şimdi buna göre hangisi doğru demiş. Bakalım. Şimdi bulundukları kapların üzerindeki güvenlik işareti bu şekilde mi? Zaten bakın bu şekilde baktığımız zaman ne görürsünüz? Ağaç böyle kurumuş, balık böyle görüyorsunuz ki yan yatmış. Yani burada aslında çevreye karşı zararlı bir kimyasal olduğunu gösteriyor bize. O yüzden bu ifademiz tabii ki doğru gelir. Devam. Farklı kimyasal özellikteki maddelerle aynı biriktirme kabına konulmamalı. Evet, şimdi bunlar başka başka maddeler tepkimeye girerek aslında istemediğimiz daha böyle tehlikeli maddelere dönüşebilirler. O yüzden biz mesela bu maddeleri ne yaparız? Her bir maddeyi ayrı ayrı böyle saklama kaplarına koymalıyız arkadaşlar. Bu da doğru gelir. Demiş ki bu tür maddelerin kullanımı sonucunda oluşan atıklar lavaboya dökülmemi, dökülmeli mi? Hayır. Arkadaşlar olur mu hiç? Lavaboya dökerseniz onlar direkt böyle zaten denize, akarsuya gidince oradaki canlılara zarar verir. O zaman olmaz. Yanlış olur. Onları biz toplama kaplarında saklamamız gerekiyor. Cevap da bu durumda hangisi doğru? bir iki yani D şıkkıdır diyoruz. dokuzdayız. Demiş ki Rutherford aşağıdaki deney düzeneğinde alfa taneci ile yapmış olduğu çalışmalar sonucunda atom çekirdeğinden söz etmiştir. Evet, daha önce atom çekirdeği bilinmiyordu. Rutherford bunu bulmuştu arkadaşlar. Ne yaptı? Alfa ışınlarını arkadaşlar altın bir levhaya gönderdi ve buradaki altın levhadan onların geçişlerini not etti. Evet, çoğu ışın zaten geçti ama bazıları geçerken böyle saparak geçti. yüzde doksan dokuz nokta dokuzu geçerken çok az bir kısmı da geri döndü. Hatta böyle geri dönen ışını şöyle kabul etmişti. Ya nasıl böyle kağıda böyle mermi sıkarız ve mermi geri döner gibi. Hani böyle bir şey olması lazım dedi. Demek ki hani burada bir yük yoğunluğu var aslında ki alfa ışınları artı yüklü ışınlar olduğu için buradaki yük yoğunluğundan ötürü bu ışınlar geri gelebilir. Tam oraya gelen. Demek ki o zaman şöyle bir şey var. Böyle küçük bir çapta aslında ne vardır diye bakarsak bir e, tabii ki çekirdek vardır. Çekirdekte artı yüklü tanecikler olan protonlar vardır ama etrafında da onu nötrleyecek kadar tabii ki ne vardır? Elektronlar vardır diye yorum yapmıştı. Işınları gönderiyor ve çoğu geçebiliyor zaten bu ışınlardan ama tam böyle merkeze gelen geri geliyor. Tam merkezin böyle kenarına çarpanlar da böyle saparak geçiyor gibi yorum yapılabilir. Buna göre acaba demiş ki bu olaylardan hangisi gözlemlendi? Bakalım şimdi, zaten anlattım ama inceleyelim. Pozitif yüklü alfa ışınlarının çoğunun altın plakadan, alfadan geçmesi zaten burada aslında çok küçük bir hacimde toplanan atom çekirdeğin varlığını ifade eder değil mi? Yani çoğu geçebiliyor ama çok çok az bir kısmı geçemiyor. O zaman atom çapının aslında çok küçük olduğunu anlayabiliriz. Atomun yüksüz olması, bu noktada bunu anlayabilir miyiz? Yani atom çekirdeğin çok küçük bir hacimde toplanmasıyla alakalı nasıl anlayacağız? Bunu anlayamayız, öyle değil mi? Yani burada bu ifade yanlış oluyor. Peki devam edelim. Geri dönen az sayıda alfa parçacıkların varlığı. Evet. Ee, az bir, çok az da olsa bir tanecik varsa orada aslında tam demek ki biz böyle merkeze çarpmışız ve geri gelmişiz gibi. Yani biz burada aslında çekirdeği ispatlamıyoruz. Ne ispatlıyoruz? Çekirdeğin çok küçük bir hacimde olmasını ispatlıyoruz. O yüzden burada bir ve üç bunu aslında ispatlar. Cevap da bu durumda C şıkkıdır diyoruz. Geldik ona. Şimdi bizim burada arkadaşlar dört tane görüyorsunuz ki e, özelliğimiz var. dört tane maddemiz var. Bu olaylarımızla alakalı fiziksel ve kimyasal olarak hangisinde doğru olarak ilişkilendirilmiştir demiş. Şimdi arkadaşlar fiziksel olunca sadece dış görünümde bir değişim olacak. Kimyasal olunca iç yapısıyla beraber dış görünümde bir değişiklik olacak. Şimdi bakalım, şeker pancarından şeker eldesi deyince bitkiyi arkadaşlar biz uf-, un ufak ediyoruz. Yani parçalıyoruz. O yüzden arkadaşlar burada fiziksel bir görünümü aslında değişmiş oluyor. O yüzden bir ne olur? Fizikseldir. Onu söyleyebiliriz. Devam. Karbondioksit gazının suda çözülmesi. Aslında gazların suda çözünmesi nasıl olur dersek burada şimdi şöyle bir şey. Karbondioksit, karbon bir ametal, oksiti, oksijen sayısı daha fazla. O yüzden madde asitik özellik gösterir. Asitik özellik gösterince bu suyun pH'ını değiştirir. O yüzden arkadaşlar bunun çözünmesi kimyasaldır diyoruz. Evet, bak önemli, tamam mı? Devam edelim. H iki O'nun hidrojen ve oksijen gazına ayrışması, H iki O bir bileşiktir, bir moleküldür. Başka iki tane moleküle, element moleküllerine dönüştürüyoruz. E bu da kimyasal. Tabii ki bunu da söyleyelim çünkü yani büyük bir enerjide bunu ancak yapabiliriz. Tuz ve sudan tuzlu su eldesi. Şimdi tuzlu suyu içerseniz hem suyun özelliğini hem de tuzun özelliğini gösterdiğini görürsünüz. Halbuki kimyasal bir değişmiş olsaydı, değişim olsaydı o özellikleri göstermemesi gerekirdi. Yani o zaman burada demek ki olay fizikseldir. O zaman bir dört fiziksel, iki üç kimyasal, cevap da bu durumda ne oluyor? B şıkkı oluyor diyoruz. on birdeyiz. Şimdi elimizde ne varmış? Bir tane saf maddenin soğutulmasına ait zaman grafiği verilmiş. Bakın sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Şimdi burada X bölgesinde sıcaklığımız azalıyor. Y bölgesinde sıcaklığımız sabit. Z bölgesinde tekrardan sıcaklığımız azalıyor. Şimdi arkadaşlar burada Y bölgesinde maddemiz aslında hal değiştiriyordur. Bunu anlayabiliriz, tamam mı? Çünkü hal değiştirirken saf maddeler sıcaklığı değişmez. Ama X bölgesi ve Z bölgesi aslında e, homojen bir alandır. Yani mesela şöyle diyebiliriz. Z katıysa X sıvıdır. Yani şöyle diyebiliriz. Hani X ve Z'ye bakarsak hani X daha yüksek sıcaklıkta olunca Z mesela katıyken X sıvıdır. Bunu anlayabiliriz. Ya da arkadaşlar Z sıvıyken X gazdır diyebiliriz. O zaman burada T derecede aslında ya bunun aslında hani gazdan sıvıya geçişi kaynama noktasını ifade eder. Yani yoğuşma noktası, kaynama noktası aynı şey aslında. Ya da arkadaşlar ne ifade eder? Donma noktasını ifade eder. Şimdi bakalım.
Burada T donma noktası olabilir mi? Evet, mesela sıvıdan katıya geçiş anıdır. Olabilir. O yüzden arkadaşlar uygun. Hani kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. Y bölgesinde potansiyel enerji azalır. Bu doğru. Çünkü Y bölgesinde madde hal değiştiriyor. Daha yoğun bir faza geçiyor. Enerjisi daha düşük olan bir faza geçiyor ki biz burada hal değiştirirken, sıcaklık sabitken potansiyel enerji değiştiğini biliyoruz. Burada arkadaşlar potansiyel enerjimiz azalır. Onu söyleriz. Peki devam edelim. X bölgesinde kinetik enerji zamanla azalır. Evet, X bölgesinde sıcaklığımız azaldığı için kinetik enerjimiz de azalır. Hem X bölgesinde hem Z bölgesinde bunu zaten çok rahat söyleriz. Peki devam edelim. Ne demiş? Yoğuşma noktası T santigrat derece. Evet, mesela şöyle diyebiliriz. X gazken Z e, sıvıysa eğer T burada yoğuşma noktası ya da işte tam tersi kaynama noktası gibi düşünülebilir. Evet, bu da olur. Peki Z bölgesinde madde ısı almaktadır. Hayır, maddenin sıcaklığı azalıyor. Maddenin sıcaklığı azalıyorsa nasıl ısı alabilir ki? Olmaz. Yanlış, ters arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz olmadı. Cevap da yanlış olan, kesinlikle yanlış olan E şıkkıdır deriz. on ikideyiz. Şimdi bizim burada elimizde bir tane denkleme ait olan grafik var. Ne grafiğiymiş bu? Hacim zaman grafiğiymiş, görüyorsunuz ki. Kimmiş maddeler? Azot var, hidrojen var ve amonyak oluşuyormuş. Ben bu tepkimeyi bir daha buraya yazayım isterseniz. Arkadaşlar biz burada gazlarda hacmi mol gibi düşünebiliriz, tamam mı? Bakın şimdi ben tepkimeyi zaten denk olarak vermişim soruda. Başlangıç, tepkime ve böyle sonuç diye yazalım. Şimdi başlangıçta elimizde ne var? on litre hidrojen gazı var. Görüyor musunuz? Yani başlangıçta on litre hidrojen gazı var. E, pardon yanlış yere yazdım. on litre buraya yazacaktım. Azot gazına kadar o da dört litre. Görüyor musunuz? Evet. Amonyak gazı daha yoktur. Çünkü o oluşmadı daha. Peki ne olur bakın. E, azottan ne kadar kaldı? iki litre kaldı. Demek ki azottan aslında iki litre harcandı. Peki bak, kat sayısı bir ya. Kat sayısı bir olandan eğer iki litre harcanırsa kat sayısı üç olandan da o zaman bunun üç katı kadar, yani altı litre harcanması gerekirdi ve dört litre kalması lazım. Acaba öyle mi bakalım? Evet bak ondan dörde düşmüştü. Tam da öyle zaten değil mi? Bu şekilde verilmiş. Peki amonyaktan ne kadar oluşur? Bakın e, başlangıç yoktu. Kat sayısı iki olunca bundan hani birden iki ise ikiden dört litre oluşur. Evet, o zaman yanlış yazdık. Şöyle dört yazacaktık. Evet, amonyaktan da dört litre oluştuğunu anlıyoruz. Son durumda elimizde iki litre azot, dört litre hidrojen ve dört litre de amonyak gazı var. Bunu görebiliyoruz. Şimdi buna göre acaba demiş hangileri doğrudur? Bakalım şimdi ne diyor bize? Tepkimede sekiz litre amonyak gazı oluştu. Hayır. Ne oluştu bakın? dört litre oluştu. Bu ifademiz arkadaşlar hatalı oldu. Gidelim devam edelim bakalım. Ne demiş? Tepkimenin verimi yüzde yüz müdür? Arkadaşlar bakın yani maddelerin ikisinden de kalmış. yüzde yüz verimli olsaydı N ikiden veya azottan en azından biri bitmesi lazımdı. Bu tepkime verimi yüzde yüz değildir arkadaşlar. Bunu böyle söyleriz. O yüzden ifademiz yanlış olur. Bunu söyleyebiliriz. Peki verim kaçtır deriz. Mesela bakın burada kim bitecekti aslında? Şöyle ki hani burada hani bire karşılık dört ise üçe karşılık on iki. Ha, demek ki sınırlayıcı madde olmadı. Bak Azot olmadı. Demek ki sınırlayıcı maddemiz hidrojen olması lazım. üçten on giderse birden üç nokta üç gelir. Evet olur, sıkıntı olmaz. Eğer yüzde yüz verimli olsaydı on litre hidrojen hepsi bitmesi lazımdı. O zaman şöyle diyebiliriz. yüzde yüz verimli on litre hidrojen gazı harcanırdı. Peki ne kadar harcanmış? altı litre. O zaman altı litre harcanırsa yüzde kaç verimli? yüzde altmış verimlidir diye söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Toplam gaz hacmi dört litre azaldı mı? Bakın başlangıçta dört litre amonyak, on litre de hidrojen, toplam on dört litre vardı başlangıçta. Son duruma bakalım. iki litre artan azot gazı var. dört litre artan hidrojen gazı var. dört litrede oluşan amonyak gazı var. Toplarsak on litre, evet on dört litreden on litreye düştük. Dolayısıyla burada dört litrelik bir azalma var mı? Evet var. Bu ifade doğru gelir. Cevap da bu durumda C şıkkıdır diyoruz. Geldik on üçe. Demiş ki arkadaşlar aşağıda demiş eşit miktarlarda saf su içeren kaplara kristal yapılı oldukları bilinen bir tuzdan N bir, N iki ve N üç mol eklenerek çözeltiler hazırlanıyor. Bakın birinci kaba N bir mol, ikinci kaba N iki mol, üçüncü kaba da N üç mol eklemişiz. Ve burada hani N bir büyüktür N iki, N iki büyüktür N üç olduğuna göre çözeltilerin demiş donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki hangisine doğru olarak verilmiştir? Çözeltilerin dipte katısı yok. Yani attığımızı çözmüşüz. Yani vurduğumuz gol olmuş. O zaman şimdi burada derişim hesabını yaparsak ne olur? Arkadaşlar derişim birim hacimde çözünen madde miktarıdır. Ne kadar çoksa o kadar derişiktir. E bakalım N bir mol daha fazla N ikiden. Demek ki o zaman burada birinci kaptaki çözeltimizin derişimi ikinci kaptan, ikinci kaptaki çözeltinin derişimi üçüncü kaptan büyüktür. Yani birinci kap en tuzludur diyoruz değil mi? İçersek mesela en tuzlu olan odur diye söyleyebiliriz. Peki e, derişim artarsa otomatikman kaynama noktası yükselir ama donma noktası alçalır. Ne yapıyoruz kışın? Yollara tuz atıyoruz. Çünkü donma noktasını düşürebilmek için. O zaman bu durumda derişim büyüdükçe e, donma noktamız azalacağına göre ne olur bu durumda? üç büyüktür iki, iki büyüktür bir. Yani her biri saf suya göre daha düşük sıcakta donar ama arkadaşlar burada hani bir en çok düşecektir diyebiliriz. O zaman üç, iki, bir dersek cevap da bu durumun ne olur diye bakarsak arkadaşlar bakıyorum ki A şıkkında ben bunu buluyorum. Geldik dersimizin son kimya sorusuna. Demiş ki laboratuvarda içlerinde hidroklorik asit ve nitrik asit çözeltileri oldukları bilinen ancak üzerlerinde etiketleri olmayan iki tane şişe varmış. Ve buna göre bunların içerdikleri asitler açısından doğru şekilde etiketlenebilmesi için demir var, alüminyum var, bakır var. Bunların hangisi tek başına kullanılabilir? Arkadaşlar şimdi bakın iki tane şişemiz varmış, iki tane kabımız varmış. Biz bunların tabii içinde ne olduğunu bilmiyoruz ama tahmin ediyoruz. Birinde H C L var, diğerinde nitrik asit var. Şimdi burada şöyle bir şey var. H C L ve nitrik asit. Bu önemli. Şimdi burada demire bakarsanız demir aktif bir metaldir. Dolayısıyla aktif bir metal aslında burada hem hidroklorik asitle hem de nitrik asitle tepkime girer. Çünkü neden arkadaşlar? Aktif metal hidrojenden daha aktif olduğu için demir burada. Hatta ne açığa çıkartır? Hidrojen gazı açığa çıkartır. İkisinde de hidrojen gazı açığa çıkar. O yüzden tepkime olur. Demir maddesi aşınır. O yüzden burada demir bize hiçbir burada fayda sağlayamaz. Alüminyum zaten aktif metal, aynı zamanda amfoter metaldir de onu söyleyelim.
Dolayısıyla hem asitle hem de bazı tepkimeye girerek aynı demir gibi ne yapar? Çünkü demir gibi ne yapar arkadaşlar? Alüminyum da burada hidrojenden daha aktif olduğu için hidrojen gazı açığa çıkartır ve alüminyum burada aşınır ve buradan gene biz burada bir ayrım yapamayız. Ama bakır yarı soy metaldir. Yarı soy metaller nazlı metallerdir. Yani bunlar ancak ve ancak nitrik asit ve sülfürik asit tepkimeye girerler. Evet. Hatta nitrik asit tepkimeye girerse arkadaşlar burada eğer derişik nitrik asit ise N O gazı açığa çıkar. Seyreltikse arkadaşlar ne açığa çıkar biliyorsunuz ki N O iki gazı açığa çıkar. Yani bakın açığa çıkan gaz N O ya da N O iki olur. Ama zaten biz bunu bakırı biz burada H C L'ye alsak burada herhangi bir tepkime meydana gelmez. Sadece buradaki bakırın tepkimesi nitrik asitli olur. O zaman işte bakır atarsam ikisine tepkime varsa nitrik asit, tepkime yoksa H C L derim. O zaman burada hangisi tek başına kanıtlar? Yalnız bakır kanıtlayabilir. Cevap da bu durumda C şıkkıdır diyorum. Evet arkadaşlar, deneme no ikiyi de bitirmiş olduk. Umarım verim almışsındır. Haydi bakalım, deneme no üç sana ödevdir. Kendine iyi bak. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.